Beyler kalk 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 kalk. Acil durum kodu geldi, kalk. Kalk hadi oğlum, kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Ee, sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya.
Oha!
Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi.
Lan adam rüyasında bile çatışacak ya.
Yok bu çocuk gerçekten ruh hastası. Keşanlı. Keşanlı bir bak. Keşanlı.
Gelin lan amına koyduğum çocuk.
Sakin ol lan.
Mücahit, Feyzullah, kalk kalk kalk. Oğlum sen böyle mi uyuyorsun?
Evet komutanım. Ya niye herkes şaşırıyor ki? Siz böyle uyumuyorsunuz mu?
Beş dakika içinde içtima alanında olacaksınız. Tam teçhizatlı. Dört dakika elli dokuz, elli sekiz, elli yedi. Hemen hazırlan.
İşte ben bugünler için böyle uyuyorum oğlum. Abinden hiç feyz almıyorsun ki.
Ne diyorsun, ne yapıyorsun ya Allah aşkına ya?